Merhaba X ATV ailesi. Bugün yanımda CFMOTO CFORCE 450L var. Arkadaşlar sizlere ATV'ler hakkında daha detaylı bilgiler vermeye çalışıyoruz. Bize destekleriniz çok önemli. Abone olmayı, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Evet, CFMOTO CFORCE 450L dedik. Çok uzun bir isim. Ben bundan sonraki serüvenime CF 450 diye bahsedeceğim. Bilginiz olsun. Arkadaşlar birkaç yorumda L ile EPS arasındaki farktan bahsedilmiş. Hemen onu kısaca özet geçeyim. Sadece eskiden EPS yoktu. Yani elektronik direksiyon yoktu. Artık elektronik direksiyon, yani bir kısım gelen kasalarda EPS ismini koydular. Yani kasa uzantısı mesela 450 EPS. O EPS kısmı sadece elektronik direksiyon olduğunu anlatan bir ibare. Bilginiz olsun. L de long. Bunun kısası yok. Bilginiz olsun. Long uzun bir kasa demek ama aslında kısası yok yani. Öyle ayırmaya gerek. Direkt 450 de olabilir. Pazarlama stratejisi olarak düşünüyorum. Gelelim CF 450'ye. CF 450 400 cc güce sahip. Tek silindirli 31 beygir güç üreten bir ATV arkadaşlar. Güzel mi? Güzel. Çok uzun. Yani 450 cc'ye göre çok uzun ve hantal. Yani 400 cc'ye göre çok uzun ve hantal bir araç. Bilginiz olsun. Özellikle kalkışlar yok abi. Kalkışta böyle gaz verdiğin zaman kimse yok. Onları zaten testte göreceksiniz kask kamerasından. Yakıt kapasitesi 17 litre. Az yakıyor. Yani az yakan bir ATV ama güç yok. Yani o gücün gelmesi için asılman gerekiyor. Gaza asılman gerekiyor. Asıldığında fazla yakıyor. Ama böyle ufak tefek sürüşler için o zaman yakıt cimrisi diyebiliriz. Yani yakıtı az. Yani neye göre az? 625'e göre veyahut da 1000'e göre az. Ama güç de yok. Hem güç yok hem yakıtı az. Çok önemli bir şey değil yani. Keşke yakıtı fazla olsa, güç olsa diyelim, geçelim. Ön tasarıma gelelim biraz. ATV'nin genel tasarımı ve ön tasarımına gelelim. Ön çanta demiri var arkadaşlar. Ön çanta demirin üstünde plastik aksam yok. Yani fiyattan kısabilmek için, hani ucuz bir ATV yapabilmek için her şeyden kısmışlar gördüğünüz gibi. Bunun üstünde 625'te ve 1000'de plastik kapaklar geliyor. Bunda yok. LED gündüz farı yine bunda var. Ya zannedersem 2024 kasalarında geliyor. Bu 2024 model bir ATV. Halojen ampul var. Yıl oldu 2025. Halojen ampul mü kaldı artık? Herkes LED'e döndü. Halojen ampulün de şöyle bir güzelliği var. Yeni gelen ATV'lerin birçoğunda ampul değil, yani LED ampul değiştiremiyorsun. Bunda en azından halojen olduğu için değiştiriyorsun. Tamam, bu güzel ama bunun da halojeni çabuk patlıyor. Ben o konuda memnun değilim. Sinyaller yine LED. Yani gündüz farı ve sinyaller birbirini tamamlıyor. Burada tek olmayan halojen ampul. Onun haricinde ön tarafta bir standart donanım olan şöyle bir demir var yani tampon, demir tampon diyebiliriz buna. Demir bir tampon var. Onun haricinde yine 3500 lbs vinç var. Standart. 450'de de vinç standart donanım.
3500 lbs vinç var. Bütün ATV'lerde hemen hemen 3500 lbs vinç geliyor. Fakat 625'te ve 1000'de sentetik halatlı vinç varken bunda çelik halatlı vinç var. Çelik halatlı vinçle sentetik halat arası tamamen tercih meselesi de olabilir ama benim için güvenlik meselesi de olabilir. Çünkü sentetik halat gerildiğinde koptuğu zaman kendisi toparlanıp kopuyor. Bunda koptuğu zaman gerilip sapan gibi geriye fırlıyor. Bilginiz olsun, dikkatli olmakta fayda var bu vinci kullanırken. Ön taraf bu kadar arkadaşlar. Ön tarafta başka bir şey yok. Görüntü itibariyle dar ve uzun bir ATV. Zaten sıkıntısı da bu. Çok yan yatıran vesaire oluyor. Dar ve uzun olduğu için, yani dar ve uzun olduğu zaman arkadaşlar bu yatıyor kardeşim. Yani bunun lamacımısı yok. Yatıyor ATV, yatıyor yani. Evet, arka kısma geldik. Arka kısımda CF'de standart olan bir kapak var arkadaşlar. Ufak bir gözü var. Ufak bir gözüne bir şeyler koyabiliyorsun. Onun haricinde başka bir şey yok. LED stop, LED sinyaller var arkada. Şu orta kısım, gördüğünüz orta kısım boş arkadaşlar. İçinde ışık yok, bilginiz olsun. Sonradan satın alabiliyorsunuz bulabilirsen. Yine çeki demiri var ve vincimiz var. Onun haricinde arkada bir şey yok. Çanta yine universaldır. İstediğin bir çantayı takabilirsin. Arkada bahsedeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Bu ATV'nin tanıtımı biraz kısa olacak. Çünkü hiçbir özelliği yok. Yani 450 ATV'm var mı? Var abi. Bu ATV yani bu kadar. Lastik ölçülerine gelecek olursak 25 8 12 ön, 25 10 12 arka lastiklere sahip. 12 jant ufak, ben her zaman ufak bulduğumu söylemiştim. Ufak bir jant yani. 25'te düşük bir lastik artık. Herkes 27'lerden artık 26'lardan 27'lerden başlıyor. 26 diyerek geçmeyin. Arkadaşlar o aradaki santim değil. Yani o 1 santim değil, 1 inç oluyor. İnçle santim çevresini biliyorsunuzdur. Süspansiyonlara gelecek olursak diğer tanıttığımız ATV'lerde 1000 hariç standart süspansiyonlar, yani piyasada ATV'nin ve motosikletlerin ücretli alabileceğiniz, yani normal bütçeyle alabileceğiniz bütün ATV motosikletlerin üstünde bulunan amortisör var. Ayarlı bir amortisör diye geçiyor ama ayarlı bir amortisör şok ayarı falan yapamıyorsun. Yani altında bir çevirdiğiniz bir aparat var. Birazdan videoyu size yakınlaştıracak, orada göreceksiniz. Onu 1 santim yukarı, 2 santim yukarı, 1 santim aşağı, 2 santim aşağı oynatarak o aradaki yayın sıkılaşmasıyla size sertlik veyahut da yumuşaklık hissiyatı, aynı zamanda 1-2 santim yükseklik, alçaklık hissiyatı veren bir amortisör. Burada söylenecek başka bir şey yok arkadaşlar. Şunlara dikkat edin. Şu kapaklar sürekli düşüyor, kayboluyor. Sonra bulunmuyor falan. Artık gerçi muadilleri var artık. Yerli üretimleri falan çıktı onların. Bulabiliyorsunuz ama eskiden bulunmuyordu. Bilginiz olsun. Bir de arkadaşlar şurası görüyor musunuz bilmiyorum. Şuradaki plastik kapaklar var. Bu bazı ATV'lerde var, bazı ATV'lerde yok. Bu tamamen bana göre tercih meselesi. Burada mesela ben çok çamura giriyorum vesaire. Buralar çamur topluyor. Ben zaten kendi bindiğim ATV'lerde bunu aldığım gibi söküyorum. Öyle biniyorum. Satacağım zaman geri takıyorum. Hem eskimemiş oluyor hem güzel duruyor ama yıkaması çok kolay oluyor. Saatler süren yıkamayı daha rahat yıkama sağlıyor. Bilginiz olsun. Yani buralar Bazı ATV'lerde yok, bazı ATV'lerde var. Fakat bu çamura giriyorsan gereksiz bir şey. Çamura girmiyorsan tamam, görüntüyü kapalı, içerideki görüntüyü engelliyor. Başka bir amacı olduğunu zannetmiyorum. Çünkü çamuru da alıyor, suyu da alıyor. Evet, biraz üstüne çıktık. Üstü standart. Yani üstünde ekstra bir hiçbir şey yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sağ taraftan başlayarak anlatayım ben size. 4 çekeri alabildiğiniz, aynı zamanda ön kilit diferansiyelini de seçenek olarak sunan bir ATV'miz var. Sağ elcin sağ kısmında el freni var. Onun arkasında gaz var. Gaz bunda telli. Bir önceki 625 videosu, bu arada 625 inceleme videomuzu izlemek isterseniz şuralardan, şuradan, şuradan. Tam olarak nokta burası mı? Şuraya mı basacaklar? Tamam, şuraya basarak <laughs> izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. <laughs> 4 çekeri buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi 625'te biliyorsunuz optik okuyuculu gaz var. Yani dijital gaz var. Her şey diyebilirsiniz. Kablolu gaz var. Yani halatlı değil, kablolu gaz. Yani sen buradan bastın tepkimeyi aşağıdaki sensörlere ileten bir sistem var. Bunda çelik halatlı bir gaz var. Yani sen ne kadar çekersen gaz kelebeğini o kadar açan bir gaz var arkadaşlar. Biraz serttir. Sert hissiyatı bazı insanların hoşuna gider, bazılarına gitmez. Benim her zaman hoşuma giden sert gazdır. Bu tarafta başka bir şey yok. Sol tarafa gelecek olursak yine burada aynı mevzu var. 625'teki gibi. Basıyorsun diyorlar. L viteste ani hızlanma yapıyor, onu yapıyor. Ben az önce kumda battım burada. Hiçbir şey yapmadı yani. Basıyorum, <laughs> deniyorum ben bunu. Hiçbir şey yapmıyor. Milletinki nasıl yapıyor anlamıyorum. Acaba sadece öyle söylendiği için mi acaba? Hani böyle ona basınca bir an hızlanma yapıyor falan. Birazdan kask kamerasını takınca bir daha deneyeceğim. Hep beraber yine göreceğiz. Bu ATV'de yazılım vesaire hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani daha önce ben buna yazılım atmadım. Bilginiz olsun. Hiçbir şeyini iptal de etmedim. Sol tarafa gelecek olursak solda bir fren var, görüyorsunuz. Bu fren arkadaşlar arka fren. 450'de, özellikle CF 450'de arka fren kullanırken, yani şuna basarken dikkat etmeniz bir husus var. Arka hızlı giderken ani bir şey oldu vesaire, herhangi bir şey oldu. Arka frene basma gereği duydun. Tabii ki basacaksın. Arka frene bastın abi, tamam mı? Bir iki saniye bastın, bıraktın. Sen bıraktın ama motorun arkası bir baktın böyle geliyor, yanlamaya başladı. Durmuyor arkada, yani durmuyor derken geç bırakıyor. Yani sen bastın, freni, kaliperler freni sıktı, bıraktın arkadaşım, tamam mı? Bu devam ediyor. Hani frene biraz daha, yani 1-2 saniye daha devam ediyor. Bilginiz olsun, çok dikkat edin. Çünkü ıslak zeminlerde vesaire biraz problem yaratıyor. Rampa inişlerinde de ön freni çok kullanırsan yine arkası çok kayıyor. Yani arkası önüne geliyor. Yani motor dönmeye başlıyor, ATV dönmeye başlıyor. Bilginiz olsun. Sonrasında ne var? Yine farları kontrol edebileceğiniz buton var. 625'te de aynısı var. Birebir aynısı var. Onun sağ tarafında kırmızı 3 butonlu olan, yani 3 tane fonksiyonu olan bir tuş var. O da marş tuşunuz arkadaşlar. Onun altında sinyal yer alıyor. Onun altında korna yer alıyor. Hemen sağ kısmında dörtlü yer alıyor. Onun bir tık sağında da vinç tuşunuz var arkadaşlar. Out dışarı, in içeri olarak sarabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hemen onun altına gelecek olursak burada vites var arkadaşlar. Biliyorsunuz yine. Ben her videoda söylüyorum, şimdi de söyleyeyim. P park, R geri, N boş, H yani H vites hızlı ileri, L viteste arazi vitesi. Vitesiniz bu ATV'de de yine aşağıda. Yani şöyle kullanıyorsun ya mesela abi. Şöyle kullanıyorsun. Vitese bak eğilmen gerekiyor, tamam mı? Bu benim hoşuma gitmiyor. Mesela Adoes tanıtımlarında neydi? Vitesin buradaydı abi. Yüksekte. Anladın mı? Hemen tık kafanı çevirdin görebiliyorsun. Burada eğilmen gerekiyor abi. O biraz problem ya. Yani bu çok büyük problem değil ama böyle hani kötü yanmış gibi değil ama aşağıda yukarıdaki varken benim aşağıdaki çok hoşuma gitmiyor. Hemen onun solunda bir tane çakmaklığınız var arkadaşlar. Onun hemen yanında da bir tane USB girişiniz var. USB'den telefonu şarj edebilirsiniz. Müzik sisteminizi takıp elektrik alabilirsiniz vesaire. Onun hakkın yani haricinde bir şey yok. Evet, benzin deposu 17 litre demiştik. Benzin deposu bu ATV'de de önde arkadaşlar. Depomuz full. <laughs> Önde 17 litre depoya sahip olduğunu söylemiştim. Ekrana gelecek olursak ufak ve dikdörtgen bir ekranı var. Sağında ve solunda iki tane tuş var. Birisi sel, birisi ADJ yazar üstünde göreceksiniz. Sele basarak içindeki yani alt kısımdaki göstergeleri değiştirebiliyorsunuz. Atıyorum ne var? LED, yani ekran ışığının şeyini, yükseklik alçaklığını ayarlayabiliyorsun. İşte onun haricinde voltajını görebiliyorsun vesaire. Aynalara gelecek olursak standart CF aynası abi. Bütün ATV'lerinde aynı ayna var. Başka bir ayna kullanmıyor. Şurada bir özelliği kaçırmayalım. Soldaki fren, arka fren dediğimiz freni buradan da kilitleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani bıraktın mesela el freni tutmadı. Motorun durmuyor, rampa aşağı. Abi frene basıyorsun, tamam mı? Şuradaki mandalı itiyorsun, bırakıyorsun. Şu an motorun el freni çekilmiş gibi frende. Hatta el freni 450'lerde tek lastiği kilitler. Yani tek lastikte fren sıkar. Bu arka iki lastikte de fren sıkar, bilginiz olsun. Sele 625 ve 1000'deki gibi CF'nin öbür ATV'lerindeki gibi çift seleden oluşmuyor. Yani arka ve ön birbirinden bağımsız değil, tek seleden oluşuyor. Rahat ama selesi rahat. Güzel yani ön tarafta oturuş rahat. Arka tarafta oturuş da o da gayet rahat. Hatta 625'te bahsetmiştik. Dik duruyordu. Çünkü onun selesinin önü kalkık, arkası dikti. Ama bunda sele bir olduğu için biraz öne doğru yayılıp, özellikle uzun boyluysan öne doğru yayılıp böyle yayılabiliyorsun. Biraz yatıkmış gibi oluyor. Basamaklara gelelim. Gördüğünüz üzere basamaklarda yine alüminyum yok arkadaşlar. Yani şunun maliyeti ne olabilir çok merak ediyorum. Yani alüminyumu sadece CF değil bu arada. Audes'te de aynı şey var. Şu sıyırıcılar, pegler, basamaktaki alüminyumlar, ayağınızı bastığın yerler niye yok arkadaşlar? Ben merak ediyorum yani şunu kısarak elinize ne geçiyor yani? Şuraya koyun bir alüminyum. Herkes rahat etsin yani. Hem güzel dursun hem rahat etsin. CFMOTO CFORCE 450L'nin şu anki güncel fiyatı, yani pardon şu anki güncel olmayan fiyatı, yani 2024 hala sitesinde 2024 modelin fiyatı var. 2025'in fiyatı hala açıklanmış değil, hala gelmiş görmüş de değiliz.
Ama şu anki fiyatı olsa, bir bayide olsa gidip alabileceğin, üstüne para koymuyorsa vesaire gidip alabileceğin fiyat 382.900 lira. Yani 383.000 lira fiyatı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, şimdi kask kamerasına geçelim.
Testimize geçtik şu an. Araç iki çeker H viteste. Çok ufak bir kum rampası var. Çok ufak. Bir güç denemesi yapalım. Gitti. Gitti bakın arkadaşlar. İşte bahsettiğim düşük güç buydu. Şimdi sadece 4'e aldım. L'ye aldım. Şimdi şuna basmam gerekiyor. Öyle diyorlar. Bakın ünlem yandı. Şimdi aynı yere geri gideceğim. O tuşa basmadan çıkacağım. Hemen hemen aynı yer. L'de. Bakın basmadım. Aynı güç var. İşte o tuşun bence yine söylüyorum hiçbir manası yok. Bak. Yani L'ye almazsan H'de makine ölü. Bak çok az kum var burada. Oradaki kum kadar derin değil. H'ye aldım. 4 çekerde bu kadar. Yanlayayım dediğin zaman yok. Zaten oraya iki çekerde çıkmıyor. Ölüm oluyor ona iki çekerde çıkmak. Bak gaz, hop gitti gaz. Bak hemen kalkıyor dediğim gibi arkadaşlar. <laughs> Kalkıyor abi motor. Dar ve uzun, normal. Size ne kadar hızlı kalktığını bir göstereyim. Yani çapraz iki tekere her motorumu alırım. Yer kaydı için kalkmadı. Yoksa bakın arkadaşlar bu kadar kolay kalkıyor. 200 cc ATV'ymiş gibi kalkıyor. Bu kontrol bende. Sert bir viraja girdiğin zaman istemsiz kalktığı zaman problem tabii ki de. Bilginiz olsun, çantanın kapağı çok oynuyor.
Bak iki çekerde can veriyor ATV, iki çekerde bak şu rampayı çıkarken can veriyor. 625'te, 1000'de, Adoes 650'de vesaire. Tabii güç cc farkları var ama onu demek istiyorum. Yani bu ATV ile kumda şey yaptın, nasıl söyleyeyim size. Böyle birazcık batırdın, gazı geç verdin vesaire, kaldın abi. Vinç de yoksa, yani vinç yoksa derken vinci bağlayabileceğim, malum kumda her zaman vinç bağlayabileceğim bir yer olmuyor. Yani bitti abi, kalırsın orada yani. Rüzgar var, kumlar hep yer değiştirmiş, güzel güzel olmuş kumlar. Şimdi 4 alalım. L alalım, birkaç rampa çıkacağız çünkü. Çıkar mı? Hadi çıktı. Çıktı ama arkadaşlar kayış can veriyor, bakın demedi demeyin. Bu kayış zaten değişecek diye ben çok acımıyorum ama buraya 625 çıkardı. Kilit diferansiyel yapalım. Aynı yere bir de kilit diferansiyelde deneyelim mi arkadaşlar? Zevkli olmaz mı? Deneyelim bakalım. Kilit diferansiyeli alınca motor 4 lastik birden çevirirken biraz zorlanıyor. Bilginiz olsun. Bak oraya bile ulaşamadık. İşte gücü yetmiyor. Makinenin 4 lastiğini, kendi 4 lastiğini, hani 4 çeker diyoruz ya, bu makine sert bir rampada 4 çeker değil arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Pardon. Çok pardon. Çok pardon. Hadi. Yok. 450 kumu sevmiyor. Kumda gider mi diyen arkadaşlara duyurulur. Ama inat ettim orayı çıkmak için. Şuradan bir hızlanalım.
Evet. Şu an basıyorum. Mesela limiti kaldırıyor diyor. Nerede kaldırıyor? Neden kaldırmıyor? Ha işte 29'u geçemiyoruz. <laughs> O tuş arkadaşlar hiçbir anlam ifade etmiyor. Şuradan inelim bu sefer de. Ha, burası sert. Sert zemin. Evet. 450 aldın. Bakkala gittin. Evine geldin. Falan böyle. Böyle bir ATV. Onun haricinde hiçbir işe yaramaz arkadaşım. <laughs> Yani şimdi kameraman yukarıda. Ben bu rampayı ineceğim. Bu rampa uzun ve dik. Bakalım geri çıkabilecek miyiz? Merak ediyorum ben de. Yani bayağı da kumlu. Yani çadırı uçmuş herhalde birisinin ya da atmış. Şimdi 4 çekerle. Bak bastım. Hiç ekstra bir güç gelmedi abi. Ekstra bir güç yok. Hız limitinde geçmiyor. 27'ye gelince kesiyor. 29'a gelince kesiyor. Neyse ki rampayı çıkabildik. Yani o tuş bana göre hala hiçbir özelliği olmayan bir tuş. Ya birisi varsa bana bir video çeksin atsın görelim ne yapıyor. Yani 625'te limitleri biz iptal etmiştik 625 videomuzda. <laughs> Fakat bunda öyle bir durum da yok. Yani demek ki neymiş? O tuş bir işe yaramıyor abi. 10 saniye bas, onu yap. Bir seferlik sana turbo güç verecek. Limitleri kaldıracak. Oymuş da buymuş da falanmış da filan. Yok arkadaşlar. Yani şehir efsanesi. Ben size söyleyeyim. Burada ne var? Güzel bir viraj var. Burası nereye gidiyor? Evet. Burası aşağı iniyor. Burayı da çıkalım. Burayı da çıkalım. Arka frene bastı. Bak bıraktım hala fren sıkıyorum. Şuradan bir dönelim genişten.
Evet. 4'ü aldım yine. Biliyorsunuz 4 kilitte yetmiyor. Motorun gücü yetmiyor. Yapıştık gaza, oturduk. Al. Bir daha deneyelim hadi. Bastım. 10 saniye oldu. Hani? Basıyorum sürekli, bas bırak yapıyorum. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Tepki yok ya. Neyse, bir test videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Evet, şimdi geldik ATV'nin bizim için, yani benim tespit ettiğim olumsuz yanlarına arkadaşlar. Benim için olumsuz birçok yanı var 450'nin. Biliyorsunuz 625'in de benim için birçok kötü yanı vardı. Benim iş hoşuma gitmeyen yanı vardı ama 625'te biraz daha güç var. Bunda bir de güç olmayınca bir de bu fiyata bir ATV aldığın zaman hoş değil ama birçok kötü markayı 250 bin liraya almaktansa bu motoru da 383 bin lira verilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim kötü yanlarına. Bir, kasası uzun. İki, ATV çok dar. Virajlarda vesaire hemen kalkıyor. Biraz sert bir viraja gir. Hemen bakıyorsun hop tekerler kalkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dikkatli olmak lazım. İkincisi arka fren. Arka fren konusunda ben de sıkıntı yaşadım. Acemilik, herkesin <laughs> acemi zamanları oluyor böyle. Kafasının dalgın olduğu zamanlar falan. Arka freni bastığımda arka freni bastım, sıktım. Ani sıkmam gerekiyor. Sıktım bıraktım ama fren hala sıkmaya devam ediyordu. Yani bu fren hiç hoşuma gitmiyor. Onun haricinde güçsüz olduğundan dolayı kayış koparıyor arkadaşlar. Yani ATV güçsüz bir ATV zorlanmaya gelmiyor. Kayışı da zayıf kalıyor. Hemen kayışı sıyırıyor, hemen koparıyor. Şu ATV'de bile şu an kayış gidici. Kayışın kopma zamanı geldiğini nereden anlayacağınızı hemen size söyleyeyim. Yavaş gazda, yani az gazda olduğunuz yerden kalktığınız zaman lak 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 diye bir ses var ise kayışınızın ömrü bitmeye yakındır, bitiyordur. Kayışınızı birkaç sefer sıyırmışsınızdır. Hemen kavrayamıyordur. Kayışınız arada dönüyordur. Varyatör bir kavruyordur, bir kavrayamıyordur. O da size lak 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 diye ses çıkarır. Böyle bir titreme yapar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi bana göre fiyatı çok yüksek. ATV bu parayı etmez. Yani bu ATV 300 bin lira bandında olması yani. 300 bin lira derken 310 mesela, 300, 290, 383 bin liraya hak eden bir ATV değil. Hem tek silindir hem 400 cc, tamam şekili var mı? Evet, büyük duruyor vesaire ama işte uzun, büyük durmasında her zaman iyi olduğu, iyi olmadığı zamanlar var. Bu iyi olmadığı zamanlarda <laughs> üretilmiş bir ATV. Uzun ve dar ATV'ler problem yaratır arkadaşlar. Söyleyebileceklerim bu kadar şu anlık. Bunlar aslında ciddi problemler. Bir ATV videomuzun daha sonuna geldik. Size ATV'ler hakkında bilgi vermeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Sağlıkla kalın.